Hepinize merhaba arkadaşlar. Borsa analizime hoş geldiniz. Lütfen ekranınızın parlaklık veya renk ayarlarıyla oynamayın. Çünkü bu e, sapsarı görüntü maalesef benim bulunduğum ortamdan ötürü. E, yanımda herhangi bir e, ışık ekipmanı da getirmedim. beş günlük bir tatile geldim. Her yaz e, bu tarihlerde tatilde oluyorum. Geçtiğimiz yıl da yine e, bu tarihlerde tatildeydim ve herhangi bir video analiz paylaşamamıştım. Bu yıl öyle yapmayacağız. Haftanın dört işlem günü sonrasında ben yine elimden geldiğince sizleri video analizle bilgilendirmeye çalışacağım. Çünkü kritik seviyelerdeyiz. Borsa İstanbul'da güzel bir yükseliş var ve devam ediyor. iki yüz yetmiş bir doların da üzerinde bir kapanış gerçekleşti bugün itibariyle. Tabii haftalık kapanış önemli bizim için. Keşke geçtiğimiz hafta Cuma günü bu iki yüz yetmiş bir doların üzerinde bir kapanış gelseydi. Evet, Borsa İstanbul bugün yüzde sıfır nokta altılık bir yükseliş ve yüz altmış sekiz milyar T L'lik hacimle günü tamamlarken performansını ben beğendim. Yani beğendim derken küresel tarafa baktığımda sabah iyi açılmışlardı ama sonlara doğru kızardılar. Özellikle A B D borsalarının kırmızı açılmasıyla birlikte Avrupa tarafı da kızardı. Bugün bizde sanayi üretimi verisi yüzde sıfır nokta yedilik aylık bazda artışla ılımlı bir artış gösterdi. Böyle isterseniz hemen hızlı bir şekilde analizimize başlayalım. BIST yüz yüzde sıfır nokta altı, BIST otuz yine sıfır nokta altmış dört, X tüm Y dediğimiz yan tahtalar ise biraz daha pozitif yüzde sıfır nokta doksan ikilik yükselişle günü tamamlarken Almanya D A X'a baktığımızda yüzde sıfır nokta otuz dörtlük bir kayıp var. Dow Jones yine Amerika yine aynı şekilde yüzde sıfır nokta yirmi sekizlik bir kayıp var. Yani bugün küresel borsalardan pozitif ayrıştık diyebiliriz. Bugünkü sanayi üretimi verisi de bunu desteklemiş olabilir. E, zaten bir yükseliş trendi var. Herhangi bir şekilde sata dönme durumu yok. dört saatlikte bildiğiniz üzere on bin altı yüz doksanı takip ediyoruz yakın destek olarak. Şu anda iyi gidiyor. Şöyle yükselenlere ve düşenlere baktığımızda bugün üç yüz yirmi beş tane hisse yeşil ve nötr kapanışlar yaparken yüz altmış altı hisse ise kırmızı kapanışlarla günü tamamladılar. Hacim sırasında birinci sırada Türk Hava Yolları var. on milyar T L'lik hacimle yarım puanlık bir yükseliş yaptı. İkinci sırada Ereğli var. altı nokta yedi milyar T L'lik hacimle yüzde bir nokta on sekiz yükseldi. Pegasus da yine yüzde üç nokta seksen dokuzla endeksten ve yine Türk Hava Yolları'ndan pozitif ayrıştı. Vişne Madencilik yine taban olmuş. Enteresan demeye <laughs> devam ediyoruz. Koç Holding yüzde bir ile endeksten biraz pozitif ayrışmış.
E, Yapı Kredi Bankası eksi. Bugün X-Bank ne yapmış bir bakalım. X-Bank bugün hafif kırmızı olurken X Sinayi yüzde sıfır nokta elli iki. Bugün sabah raporumda da paylaştım. Sanayi üretimi verisine göre e, özellikle X, U, S I N yani sanayi endeksi ve buna bağlı olan sanayi hisseleri negatif veya pozitif etkilenebilir diye belirtmiştim. Ilımlı bir artış gelmesiyle birlikte bugün sanayi endeksin ve onu takip eden hisselerin pozitif ayrıştığını görebiliyoruz arkadaşlar. yüz altmış sekiz milyar dört yüz milyon T L'lik bir hacim oluştu Borsa İstanbul'un tamamında. Bunu da bazen soruyorlar işte hocam Bloomberg'de işte yüz milyar T L dedi ama siz yüz altmış sekiz diyorsunuz. Onlar genelde BIST yüz hacmini veriyorlar arkadaşlar. Bu dipnotu da ekleyelim. En iyi alıcı ve en iyi satıcılar bugün diğer dediğimiz dağınık gruplar oldu. Diğer bir buçuk milyar T L alırken yine satıcı tarafındaki diğer ise bir nokta sekiz milyar T L'lik satış gerçekleştirdi. Diğerlerin dışında en iyi alıcı Bank of America. Pardon, <laughs> Ak Yatırım, hep ağzımız alıştı ya böyle. Gün sonunda hep alıcı tarafına geçiyor ve en iyi alıcı oluyordu ya son günlerde diyelim. Ak Yatırım bir nokta iki milyar T L ile en iyi alıcı. Yatırım Finansman ise bir nokta iki milyar T L ile en iyi satıcı arkadaşlar. Bank of America gün boyunca en iyi satıcı pozisyonundaydı ve yine her zaman yaptığı gibi kapanışa son bir saat kala sattıklarını yerine koydu ama yine de günü altı yüz elli altı milyon T L ekside kapattı. En iyi alıcı Ak Yatırım'a baktığımızda neler almış şöyle kısaca hemen değinelim. Ak Yatırım bugün Pegasus almış, Türk Hava Yolları almış, Sabancı Holding, Yapı Kredi Bankası ve BİMAŞ alırken en iyi satıcı olan Yatırım Finansman ise Türk Hava Yolları, Ereğli, Migros, Sasa ve İşçi'de satıcı tarafında yer almış. Peki Bank of America ne yapmış ona da bir bakalım. Bank of America bugün Koç Holding, Galatasaray, Sabancı Holding, Koza Anadolu ve Koza Altın'da alıcı tarafında, Aselsan, Kardemir'de, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Ülker'de de satıcı tarafında yer almışlar. Para giriş çıkış ekranımıza geldiğimizde ise tüm senetlere baktığımızda kırk dokuz milyon T L'lik çok zayıf bir para girişi var bugünkü yükselişe rağmen. Hatta şöyle diyelim, X tümye yüzde sıfır nokta doksan iki yükselmiş ama para girişi çok cılız kalmış. Şimdi X tümye dediğimizde tüm senetler dediğimiz bu para girişi ekranına daha fazla yansıması gerekiyordu. BIST otuza ise dört yüz yirmi yedi milyon T L'lik bir para girişi oldu. En iyi para girişinde birinci sırada Pegasus var iki yüz yetmiş altı milyon T L ile. İkinci sırada Koç Holding var yüz otuz altı milyon T L ile. Üçüncü sırada ise BİMAŞ var yüz otuz dört milyon T L ile. Ben tıkladıkça alttaki alıcı ve satıcıları görebilirsiniz arkadaşlar. Sırasıyla para girişi listemizde yer alan diğer hisselere baktığımızda Ereğli bugün performans olarak da iyiydi. E, bilançosu iyi gelmişti. Beklentinin iki katı gelmişti ama bilanço geldikten sonra o gün satış yemişti. E, bugüne bekletmişler o yükselişi. Tabii şu var. Yani o bilanço sonrasındaki o satıştan sonra bugün yükselmesi hani hisseyi biraz nötrledi. Yani çok da bir performans göremedik açıkçası. E, Kozal'a para girişi olmuş. Tehol. E, bu arada Tehol e, şeydi, ismi değişti arkadaşlar. Tamam, Pehol'dü. Tehol oldu. E, yanlış hatırlamıyorsam. E, Türk Telekom, Sahol, Galatasaray, Patek, Akbank, Koza Anadolu, Tofaş, Şişecam, Tüpraş ve Cemaş'a bugün para girişi olmuş. Para çıkışına baktığımızda birinci sırada Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. üç yüz yirmi iki milyon T L ile en iyi satıcısı yatırım finansmanı olmuş ve bir milyar T L'lik satış gerçekleştirmiş hissede. İkinci sırada garip hisse olan Vişne Madencilik var. Bugün yine taban olmuş. F K'sı bir aralar on binlere çıkmıştı ve ben uyarı yapmıştım. Yani hani ben demiştim falan demiyorum. Bunu diyecek kadar da böyle şey değilim. Ee, nasıl diyeyim? Acemi değilim. Zaten hani e, gören gözler onu görmüştür. Hani burada bir uyarı yapmaya bile gerek yok. Yani bir hissenin F K'sı on bin olabilir mi? Hatta bunun esprisini yapmıştık. Yani milattan önce e, sekiz binli yıllarda işte Sümerler'de yaşayan birisi alsaydı şu an e, yeni amorti edecekti o şirketi aldığı parasını diye. Her neyse. E, nefes bile tüketmeye gerek yok. Aselsan para çıkışı var. Bank of America satmış. Vişne'yi kim satmış merak ettim. Info, Destek Finans satmış. Her neyse. Hem ilgilenmiyoruz hem de böyle dayanamayıp tıklıyoruz oraya. O da çok enteresan. E, Yapı Kredi Bankası e, para çıkışı var. Derlüks Holding, Garanti, Vakıfbank, Vera G O, Tasa, e, Uşak, Katılım Evim, Enka İnşaat, Efor Çay, Durex, Eczacı İlaç ve Coca-Cola'da bugün para çıkışı listesinde yer alan hisseler olmuşlar. Gelelim VİOP pastasına. Ben de şimdi sizlerle birlikte bakacağım. Bugün nötr bir kapanış oldu. Yani kademe farkı dediğimiz, yani hani artı on beş bin bazen eksi yirmi bin falan oluyordu. O böyle nötr artı doksan sekiz kontratla kapattı. İlk beş alıcıya baktığımızda yüzde seksen sekiz, ilk beş satıcıya baktığımızda ise yüzde yetmiş sekizlik bir oran var. Bugün en çok long pozisyon açan kurum Bank of America olmuş beş bin beş yüz kırk altı lot ile. En çok short açan ise T E B Yatırım olmuş altı bin yüz yedi adet ile. Şimdi Bank of America shortçuydu. Short kapatmış bir miktar. T E B Yatırım da longçuydu. O da long kapatmış. Yani böyle dengeli bir dağılım olmuş ama long tarafı biraz daha iyi durumda görünüyor. Şuradaki ilk beş yüzdesine bakaraktan. İş Yatırım da bu arada short kapatmış dört bin üç yüz dokuz adet. Şöyle toplam pastaya da bir bakalım isterseniz.
bir yorum yapmaya çalışalım. E, o buton da oraya saklanmış, tıklayamadık. Evet. Toplam pastaya baktığımızda long tarafı zaten e, geçtiğimiz hafta öne geçmişti. Ve durum hala aynı arkadaşlar. Hatta bir tık daha böyle e, öne geçmişler. İlk beş alıcı yüzde doksan altı, ilk beş satıcı yüzde seksen dokuz. Zaten bu Ağustos vade başladığında long tarafı çok ezik şekilde başlamamıştı. Bazıları yazıyorlar ya işte hocam e, BOFA'nın shortları yüzünden mal alamadım. Ya buralardan zaten hani mal almak biraz risk içeriyor. En azından şu haftalık kapanışı bir görmek lazım. Ama şu var. Yani zaten bu VİOP pastası Ağustos vadeli endeks kontratı öyle çok ezik başlamamıştı. Sadece bir defa ezik oldu. Hatırlarsanız yüzde doksan beş short, yüzde seksen long tarafıydı. Ve o günde hatalı bir veri vermişti Matriks bize. Hafta sonuna o şekilde girmiştik. Ve yayında da demiştim bir hata olabilir bunda diye. Pazartesi günde düzeltmişlerdi. Ve şu anda long tarafının biraz daha baskın olduğunu görüyoruz. T E B Yatırım yüz doksan dört bin, Yapı Kredi elli dokuz bin, H S B C yirmi yedi bin long pozisyonuna beklerken short tarafında İş Yatırım yüz altmış bine düşmüş, Bank of America yüz on binlerden seksen yedi bine düşmüş ve diğer dediğimiz arkadaşlar ise şu anda otuz iki bin yüz on sekiz short pozisyona ulaşmış durumda ve böylelikle pasta hep short ağırlığındaydı. E, hatta short ağırlığında da demeyelim. Vade başından bu yana böyle arada çok fazla bir fark yoktu. Böyle üç dört puanlık fark vardı. İşte e, short tarafı yüzde doksan bir oluyordu ilk beş shortçu. İşte e, long tarafı yüzde seksen sekiz falan oluyordu. Böyle üç dört puanlık fark oluyordu. Şimdi baktığımda e, altı yedi puanlık long tarafının öne geçtiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle teknik tarafa bir gelelim. E, T L bazlı on bin dokuz yüz ikiyi takip ediyorduk. Şöyle dirençlerimizi işaretleyelim isterseniz. on bin dokuz yüz iki on dokuz Mart öncesindeki görmüş olduğumuz en yüksek seviyeydi. Bunun üzerine çıktık. Ve dolar bazlı haftalıkta biz iki yüz yetmiş bir doları takip ediyoruz ve bugün bu haftalık süper trend olan iki yüz yetmiş bir nokta sıfır yedinin üzerinde bir günlük kapanış geldi. Bakın tırnak içinde günlük kapanış. Şimdi haftalık bakıyoruz ama günlük kapanış geldi. Eğer bu iki yüz yetmiş bir doların üzerinde bu hafta bu şekilde devam eder ve cuma günü de bir haftalık mum kapanışı gelirse sizin de görmüş olduğunuz üzere süper trendimiz haftalıkta ala dönecek. Bunu hafta sonu yayınımda belirttim. Yani illaki hafta kapanışını beklemeden buralardan işte, e, giriş yapmak isteyenler mutlaka olacaktır. E, burada da şöyle bir strateji izleyebilirler. İşte diyelim ki hani haftalık kapanış ama şöyle bir durum var. Yani bugün iki yüz yetmiş bir doların üzerinde günlük kapanış yaptı. Şimdi Cuma'yı beklerseniz belki de iki yüz yetmiş yedi dolara gidecek. Hani o Kalan dört işlem gününde hani biraz daha yukarıdan alma durumunuz olabilir. Eğer ben bunu yapmak istemiyorum, iki yüz yetmiş bir doları günlükte geçti, ben burada malımı alacağım diyenler de bir miktar aşağıya stop koyabilirler. İsterseniz on bin dokuz yüz T L bazlı oraya koyarsınız veya T L bazlı dört saatlik, hemen açalım onu da. on bin altı yüz doksandı. Bakın bugün yükselişle birlikte bu dört saatlik süper trendimiz biraz daha yukarıya geldi. on bin yedi yüz seksen altı oldu. on bin yedi yüz seksen altının altında dört saatlik bir kapanış görmeniz halinde buralarda bir stop girişiminde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hani teknik anlamda evet güçlü bir trend var, güzel bir yükseliş var. Fakat hep şu cümleyi kurmak zorundayız. Burası Türkiye, burada her zaman bir risk doğabilir. O nedenle diyorum hani buralardan giriş yapıyorsanız en azından aşağıdan nerelerde o emniyet kemerini hayata geçirmenizi sağlayacak seviyeleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman? Aşağıda on bin yedi yüz seksen altı dört saatlikte bakın ve eğer bunun altında bir mum kapanışı gelmiyorsa dört saatlikte yola devam edip bekleyin. E, son bir aydır yapmış olduğum analizlerde yıl sonuna doğru artık on dört bin üzerinde bir yerlerde olmamız gerekiyor Borsa İstanbul olarak. E, tabii bunu işte yorumlara yazanlar da oluyor. İşte hocam on iki binde demiştiniz gelmedi falan. Ama geçen sene o yaşadıklarımızı hepiniz e, biliyorsunuz. Hatta bu sene başında bile yaşadıklarımızı hepiniz biliyorsunuz. Teknik bu şekilde söylüyor. Yani e, on dört binin üzerinde olmasını gerektirdiğini söylüyor bizlere. Ama bir haber gelir. Demin de dediğim gibi yani burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Ben trade edilmesi gerektiğini hala savunuyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş bir doların üzerinde. Bu haftayı kapatırsak biraz daha rahatlamış oluruz. Onu da ekleyeyim. Şimdi Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. Hisseleri biraz hızlı geçeceğiz. Türk Hava Yolları'nda haftalıkta iki yüz doksan dört T L'nin üzerinde bir kapanış geldi ve üç yüz yirmi yedi T L'yi yakın direnç olarak takip ederken dört saatlikte ise yine endekste olduğu gibi Türk Hava Yolları'nda da geri çekilmelerde takip edeceğimiz destek seviyemiz var. Burası da üç yüz iki T L arkadaşlar. dört saatlik E M A yirmi bir seviyesi yakın destek olmak kaydıyla takip edebilirsiniz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde yetmiş, ilk beş satıcı yüzde doksan dört en iyi alıcı. Diğer bir nokta iki milyon lot en iyi satıcı ise yatırım finansman üç buçuk milyon lot satış gerçekleştirmiş Türk Hava Yolları hissesinde bugün. Yani bayağı bir silindir gibi, e, ezip geçmiş diyebiliriz.
Geldik Turkcell'e, yüzde birlik bir performansla günü tamamlarken yukarıda yine günlük süper trendimiz doksan sekiz nokta yetmiş altı kritik direnç olarak takip edilmesi gereken seviye. Burada da yine dört saatlikte Kaufman'ı takip etmek gerekiyor. Burası da doksan beş T L. doksan beş T L'nin altında dört saatlik kapanış gelmedikçe o yukarıdaki günlükteki doksan sekiz nokta yetmiş altı olan süper trend direncini ve daha sonra da yüz T L dirençlerini takip etmekte fayda var. Aracı kurum dağılımına baktığımızda bu arada on üç Ağustos tarihinde gelecek bilançosu. İlk beş alıcı yüzde yetmiş bir, ilk beş satıcı yüzde altmış üç. En iyi alıcıya baktığımızda diğer en iyi satıcı da diğer, fakat e, satıcı tarafı biraz daha abartmış bu diğer dediğimiz kısım. H S B C yaklaşık bir milyon lota yakın alım yaparken Deniz Yatırım ve BOFA'da alıcı tarafında olmuş ve hisseye bugün bir miktar para girişi gerçekleşmiş. Geldik Enka İnşaat'a, bugün yüzde sıfır nokta kırk sekizlik bir düşüşle günü tamamladı. Geri çekilmelerde yirmi bir günlük hareketli ortalama olan altmış sekiz seksen beş ve daha yakın bir destek içinde dört saatlikteki E M A yirmi bir seviyesi olan yetmiş nokta elli, kırk dört yazıyor burada ama o yarın sabah birkaç mum sonra elli olacaktır. Adı üzerinde hareketli ortalama. Yukarıda ise yetmiş beş nokta sıfır yedi tüm zamanların en yükseğiydi zaten. Burayı direnç olarak takip edeceğiz. Şöyle çizgimizde atalım. Tam da gelmedi şöyle. yetmiş beş sıfır yedi. Şurada görünüyor zaten. Aracı kurum dağılımına bakalım. Şimdi bu aralar Trump'la Putin görüşecek mi, görüşmeyecek mi? Bir muallaklık durum var. Geçtiğimiz hafta pozitif ayrışmıştı bu nedenden dolayı. E, fakat herhangi bir cevap vesaire gelmeyince hatta Putin açıklama yapmış. İşte toprak istiyorum ateşkes için diye. Zelenski de işte böyle bir şey kabul etmeyiz gibisine açıklamalar yaptı. Dün oldu bu açıklamalar tabii ki. Ve bugün böyle biraz negatif ayrıştı. Normal midir? Normaldir. Yani tarihi zirvesine yaklaşmış ikinci kez. Ya bu tarz haberlerin de gelmesiyle birlikte satışların gelmesi gayet normaldir. En iyi alıcı diğer, en iyi satıcı bir nokta iki milyon lotla Bank of America olurken hisseden bugün bir para çıkışı gerçekleşmiş. Geldik Migros'a, yatay bir e, pozitif kapanışla günü tamamladı. beş yüz otuz altı T L direncimiz vardı. O direncin üzerinde kapanışlar geldi. Hatta iki adet e, kapanış geldi. Yukarıda şimdi haftalığı kontrol edeceğiz. Haftalıkta beş yüz altmış yedi T L önemli bir direnç olarak bizleri karşılayacak. Geri çekilmelerde ise dört saatlik E M A yirmi bir seviyesi olan beş yüz otuz iki T L yakın destek seviyesidir. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde altmış, ilk beş satıcı yüzde seksen yedi, en iyi alıcı diğer olurken en iyi satıcı ise yüz on beş bin lotla yatırım finansman olmuş ve bugünkü yatay hatta bir tık pozitif kapanışa rağmen bir para çıkışı da gerçekleşmiş. Geldik Ülker'e, o da yüzde sıfır nokta altılık bir düşüşle günü tamamladı. yüz on iki T L vardı haftalıkta, onun üzerinde bir haftalık kapanış gelmiş oldu Cuma günü itibariyle ve yukarıda yüz yirmi dört T L hedef verdik. Bugün en yüksek <coughs> pardon yüz on sekiz nokta altı e, görülmüş. Haftalığı şöyle bir açalım. Bu arada mecbur klima açmak zorunda kaldım. Burası yoksa durulmuyor. Hemen başladı fark ettiyseniz öksürük. İnşallah bir şey olmaz. E, yüz yirmi dört T L var haftalık direncimiz. Burayı bu hafta boyunca takip edeceğiz. Daha öncesinde de Mart ayında burayı test etmiş ve sonrasında sert bir satış yemişti. Tabii bu on dokuz Mart haftasıyla alakalıydı. Yani hissenin kendi özeliyle ilgili değildi. Yine de burayı teknik olarak takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşağıda ise yüz on iki T L'yi takip edeceğiz. Hatta şöyle dört saatliği açalım. Ee, E M A yirmi bir seviyesi yüz on üç T L. Yani yüz on üç T L E M A yirmi bir, haftalık Kaufman yüz on iki, yani yüz on iki yüz on üç T L artık yakın destek ve kritik destek olarak takip etmek gerekiyor Ülker'i. Olur da yüz on ikilere geliyor ve buralarda tutunuyorsa elinde olmayanlar için veya ekleme yapmak isteyenler için bir fırsat sunabilir. Yukarıda da yüz yirmi dördü mutlaka ve mutlaka yakından takip edin. Özellikle elinde olanlar. İlk beş alıcı yüzde altmış altı, ilk beş satıcı yüzde seksen bir. En iyi alıcı diğer, en iyi satıcı Bank of America olurken hisseden bugün bir para çıkışı gerçekleşmiş ve endeksten de negatif ayrışmış. Geldik Medical Park'a, yüzde iki nokta elli altılık yükselişle günü tamamladı. iki yüz kırk, pardon, üç yüz kırk sekiz T L'ydi destek seviyemiz. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bu, e, Lightyear, e, Healthcare dediğimiz bu yabancı ortağın, e, yüzde on beşlik ve yüzde dokuzluk satışları nedeniyle hisse böyle çok bir dalgalandı. E, kötü kapanışlar da yaptı ama hep ben, e, sakin olunması gerektiğini, e, yine hafta sonu videomda bakın satışlar olmuş ama yabancı almış, yani Citibank'ın takasları artıyor. Şimdi Ak Yatırım üzerinden takasları gördük. yirmi sekiz milyon lot çıkış var. Ama bu yirmi sekiz milyon lot Citibank gibi yabancılara da almış. E, yine gönderiler kısmından da e, tam hatırlamıyorum, katılı özel mi attım yoksa herkese açık mı attım bilmiyorum. O kap haberini attım. Yine hangi fonlar, şimdi Ak Yatırım üzerinden bu Lightyear dediğimiz, e, şirketin, e, hisseleri yerli ve yabancı fonlar tarafından alındı. üç yüz otuz beş T L fiyat, e, ortalamalı.
Ya keşke biz de alabilseydik ama en düşük üç yüz kırk sekiz gördü hisse borsa tarafında. E, panik yapılmaması gerektiğini belirttim. E, piyasa çarpanlarını açtım, yine yayında gösterdim. Ve sonrasında da güzel bir e, toparlanma oldu hisse tarafında. Şimdi yukarıda takip edeceğimiz bir direnç var. Şurada da e, işaretleyelim onu isterseniz. E, bir Ağustos tarihinde üç yüz doksan iki T L ve dört yüz sekiz, dört yüz dokuz T L olması lazım. Bir sonraki e, direnç de şuradaydı. Bunu da şöyle bir işaretleyelim. Evet. dört yüz sekiz buçuk, üç yüz doksan iki ve dört yüz sekiz buçuk T L seviyeleri önemli olacaktır. Geri çekilmelerde ise yüz günlük hareketli ortalama üç yüz kırk sekizde artık üç yüz kırk dokuz diyeceğiz kendisine. Hareketli ortalama olduğu için o da yükselmiş. Yani üç yüz kırk dokuz, üç yüz elli aşağıda desteğimiz, üç yüz doksan iki ve dört yüz sekiz T L ise yukarıda takip edeceğimiz direnç rakamlarımız. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde doksan üç, ilk beş satıcı yüzde yetmiş iki, en iyi alıcı Bank of America, Gedik Yatırım, en iyi satıcı ise T E B Yatırım ve diğer olurken hisseye bugün bir para girişi gerçekleşmiş. Evet, geldik Akbank'a yüzde sıfır nokta elli ikilik yükselişle hem endeksten hem de Xbank'tan pozitif ayrıştı. Burada da yirmi bir günlük hareketli ortalamayı takip ediyorduk. İşte burası altmış altı buçuktu, altmış altı nokta kırktı. Şu anki güncel haline baktığımızda altmış yedi T L sıfır yedi kuruş. E, yedi kuruş diyeyim, sıfır yedi olmadı. altmış yedi nokta on destek seviyemiz bu. Bakın burada da görüyorsunuz zaten. Sadece şurada bir kapanış var. Onun altında e, sonraki mumlarda hiç kapanış yok. Burası destek seviyesi. Yine aynı şekilde şurada da bakın iğne atıyor altına ama kapanış yok. E, yani ikinci günlük kapanış yok. Yukarıda şimdi yetmiş T L'yi ve yetmiş iki nokta on beşi yatay direnç bölgesi olarak takip edeceğiz. Geçtiğimiz hafta Bank of America bayağı bir lot topladı. Hafta sonu yayınında da sizlere belirtmiştim. Geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli Akbank'ta. Yani bunun başka bir izahı olamaz. altmış üç altmış dört T L iyi bir alım yeri olarak görünüyor tabi gelirse. Onun dışında altmış yedi nokta on ile altmış yedi nokta elli aralığı ilk kademe alım yeri olarak da kullanılabilir. Aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş alıcı yüzde seksen altı, ilk beş satıcı yüzde yetmiş beş, en iyi alıcı Q N B Yatırım, Ünlü Menkul Değerler, en iyi satıcı ise Ziraat Yatırım ve diğer olurken hisseye bugün bir para girişi gerçekleşmiş. Evet, geldik altın tarafına. Altın sertifikası bugün yüzde bir değer kaybetti. Neden? Çünkü ons altında bayağı bir satışlar var. yüzde bir nokta altılık. Özellikle bu işte Trump'ın altına, külçe altına e, vergi getireceğiz açıklamasından sonra zaten bir volatilitesi artmıştı. Bugün de geri geliyor. E, geri gelmesi iyi midir? Bence iyidir. Alamayanlar için bir fırsat verecektir. Mesela şurada yüz günlük hareketli ortalama ve haftalık, pardon günlük süper trendine baktığımızda üç bin iki yüz elli, üç bin iki yüz altmış, yani üç bin iki yüz elli civarı eğer gelirse altın için iyi bir alım yeri gibi görünüyor arkadaşlar. Altında böyle bir çöküş, işte sert bir düzeltme senaryom yok. Geri çekilmeler alım fırsatı olarak kullanılmalı. E, yukarıda ise üç bin dört yüz ve üç bin dört yüz elli takip edilmesi gereken önemli dirençlerdir. Altın sertifikasına bakalım. Orada da bir alım seviyemiz var bildiğiniz üzere. E, kırk altı buçuklardaydı. Hareketli ortalama gittikçe yükseliyor. kırk altı nokta doksan arkadaşlar şu anda, hatta süper trendimiz kırk altı nokta doksan sekiz, yani kırk yedi T L diyelim. Tamam mı? kırk yedi T L iyi bir alım yeri midir? Bence iyi bir alım yeridir. Ee, bugün en düşük kaç görmüş? kırk yedi nokta yirmi iki. Keşke kırk yedi nokta sıfır sıfır e, görseydi, güzel bir alım vermiş olurdu bugün. Belli olmaz, belki gece saatlerinde ons altın düşmeye devam ederse altın sertifikasında da bu kırk yedi T L görme ihtimalimiz olabilir yarın. Yukarıda kırk dokuz ve elli T L sıralı dirençlerimiz olacak. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde seksen sekiz, ilk beş satıcı yüzde yetmiş iki. En iyi alıcı vakıf yatırım olurken en iyi satıcı ise Meksa ve diğer olmuş. Ziraat da bu arada bir miktar satış gerçekleştirmiş. Fakat altın sertifikasına bugün düşerken para girişi olmuş. Son olarak gümüş onsa bir bakalım. Burada da güzel bir fırsat gelebilir. otuz altı nokta kırk otuz altı nokta elli dolar. İyi bir yer diye daha önceki yayınlarda da belirtmiştik. Yani daha önceki dediğim zaten bir hafta oldu bu arkadaşı incelemeye başlayalı. E şöyle süper trendi ve E M A elli beş seviyesini görüyorsunuz. Turkuaz renkli olan hareketli ortalama ve çizgili, noktalı çizgi dediğimiz süper trend. E, otuz altı elli altı süper trendimiz, otuz altı yetmişte şu turkuaz hareketli ortalamalarımız, e, hareketli ortalamamız diyeyim. E, buraya kadar bir geri çekilme olursa buradaki tutunma durumuna göre gümüş alternatif bir yatırım aracı olarak portföylere eklenebilir. Bazen yorumlarda soruyorsunuz işte hocam gümüş onsu nasıl alabiliriz? Gümüş ons VİOP üzerinden alınabiliyor fakat vadelidir ve aynı zamanda kaldıraç vardır. Bilmiyorsanız o mecraya çok fazla girmeyin. Ee, sıkıntı olur. Özellikle kaldıraç nedeniyle. Ee, G M S T R fonu var. Gümüş fonu. Onu alabilirsiniz. Gram gümüş alabilirsiniz bankanız üzerinden. Tamam, yani her şeyde bana sormayın. Google'a yazsanız bile çıkıyor yani gümüş nasıl alabilirim diye. E, türlü enstrümanları kullanabilirsiniz.
Şöyle gece seansına bir bakalım. Biz on iki bin dört yüz elli dört ile kapatmışız. Şu anda on iki bin dört yüz elli beş. E, yurt dışına baktığımızda e, herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Yani yatay. Yurt dışı yatay olduğu için şu anda bizde de gece seansında yukarı veya aşağıya bir hareket yok. iki yüz yetmiş bir doları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bir an ekranı e, tekrar kendim alınca ben de korktum, böyle zombi gibi sapsarı. Niye bu kadar sarı görünüyorum ben yukarıdaki e, ışıktan? Aslında odanın içi öyle çok sarı değil ama her neyse. Evet, iki yüz yetmiş bir doların kıyısındayız, hafif üstündeyiz. Buralar direnç bölgesi. E, geçecek mi, geçmeyecek mi? E, ben biraz böyle şey tarafındayım. Yani yarı nakit, yarı hisse tarafındayım. Şu anda teknik anlamda pozitif görünüyor. Herhangi bir geri çekilme emaresi yok. Özellikle VİOP tarafında short pozisyon açanlara e, sesleneyim. E, süper trend, işte M O S T, bazı böyle değer verdiğimiz indikatörler sata dönmeden çok fazla short pozisyona girmeyin. Yani en tepeden shortlayacağım ben e, hevesine kapılmayın. En tepeden olmasın, o sistem sata dönsün, ondan sonra shortla. Veya hisse takibi yapanlar, elinde hissesi olanlar dört saatlik süper trend sata dönmeden satmayın. Tamam. Veya dört saatlik süper trend sata döndüğünde elinizi bir miktar nakite geçirin. Bu şekilde stratejiler yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.